Merhabalar dostlar, on üç Ekim iki bin yirmi beş arkadaşlar, karanlık odada neler oldu biliyorsunuz, borsamız bugün oldukça yüzde birin çok üzerinde ekside kapattı. Karanlık oda bir tane hissemiz sadece zıplamış gözüküyor. Bir tane hissemiz de biraz aşağı doğru düşüş yapmış gibi gözüküyor. Şimdi karanlık oda saat on sekizde on sekiz sıfır beş arasındaki beş dakikalık seansa verilen bir isim. Onu belirttikten sonra bu tablonun da bu seans içerisindeki artış ve azalışlara bakın arkadaşlar. Günlük artış ve azalışlar değil, bu seans içerisindeki artış ve azalışlar olduğunu da belirtelim. Ve hemen bakalım. Adesi iki nokta otuz beş ekside gözüküyor arkadaşlar. beş dakika boyun beş dakika içerisinde. Medtara bir nokta seksen sekiz artıda gözüküyor. Invest bir nokta seksen bir şeklinde sıralanıyor arkadaşlar. Destek Kredi Factoring, Egopo, Kimpur, Hatsan ve Tehol'la Beşiktaş'ta arkadaşlar yüzde birin üzerinde değer artışı sergileyen karanlık odadaki hisselerimiz. Hemen düşüşlere baktığımız zaman Metro yüzde iki nokta on iki ile en çok düşen hisse olarak karşımıza çıkarken Big Chef, Pisilt, Nuh Çimento, Tukaş, Verus, Avgeyo, Ata K P, Ege G Y arkadaşlar, Genil, Kafein, Esen böyle devam ediyor arkadaşlar. Söktaş, Seymen ve Triş de arkadaşlar yüzde birin üzerinde değer kaybeden hisseler olarak karşımıza çıkarken şöyle tabloyu aşağı doğru çekeyim. Hangi hisseler varsa arkadaşlar kendinize buradan bakarsınız nedir ne değildir diye. Tabii ki burada inşallah yarın için bir ışık tutar ama bazen zor gibi durum oluyor arkadaşlar. İnşallah hepsi beraber yarın ne diyelim artı ve tavan açsın. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.